Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi?
Ee, bugün Five Nights,
Ayıcıklarla gece beş.
ya yanlış söylüyor. Five Nights Freddy's iki oynuyoruz.
Ha tamam.
Ha ya
Tamam başlayalım o zaman. Ne game? Başladı. Şimdi galiba bunlar buradan kaçacak, değil mi?
kaçmayacak. Ee, bizi öldürmeye gelecekler. Ben çok tırsıyorum.
Tırs.
Başladı. Ee, telefon çalıyor.
Yürü. Ay telefon.
Ee, kapat kapıyı, kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapı. Kapı nerede?
Şurada. Bak şu.
Tamam. Burada kamera olması lazım.
Bir dakika versene be. Kapat kapat, bir dakika versen bana. Bu neymiş?
Kamera.
Kamera hepsi yanında.
Amına koyayım. Amına. Ananı. <laughs> Ya abi.
Gerginlik yaratmak çok hoşuma gidiyor. Ben de lan hadi şey maske versin. Ben, ben oynayayım azıcık.
Abi.
Dur, maske takılı kalsın.
Neden?
Maske de takılı kalsın. Gelirlerse öldürmezler bizi. Maske takılı kalsın.
İyidir.
Oğlum maske çıkartma.
Aa işte buradan bakacağız. Kaçmasınlar. Kaçın.
Kaçmayacaklar. Bizi yanımıza gelecekler.
Hayır, yavaş yavaş böyle gelecekler buraya.
Evet.
Bak. Ben hep buradayım. Ama hep böyle bakarsak direktmen yanımıza geliyorlar değil mi?
Hayır.
Hayır.
Oradan gittikleri kapat şimdi giderler, böyle kalır, yanımıza gelir bak. Gitmiş bir tanesi.
Oha.
Kapat maske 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 maske.
Siktir.
Kal böyle, maskeyle kal, maskeyle kal. Öyle kal, sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Çıkartıyorum. Çıkartma. Çıkartma kapıyı.
Hayır bak burada, bak burada.
Diğer yerlere bak.
Ben seni sevdim. Nerede lan? Ben korkuyorum. Aha burada.
Orada. Hadi değiştir.
Diğerleri. <gasps> Ananı sikeyim. Burada.
Nerede? Kapıyı kapılardan açıp bak ama kapıları kapatmayı unutma. Bak bak bak.
Ananı sikeyim.
Geldi mi?
Ben böyle bakıyorum. Korkuyorum. Hareket edemiyorum. Ay. Ay.
Maske, o gelince maskeyi takmazsan ölürsün.
Neden?
Ölürsün vallahi ölürsün.
Ya korkuyorum.
Öldürüyor.
Korkuyorum. Korkma. Korkma sönmez bu şafak.
Bu şafaklarda yüzen sancak.
Alsancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak.
Aha ayıcık hala burada.
Ne?
Ayıcık. En zor ayıcık.
Chica. Chica yanına geliyor senin.
Ayıcık geliyor.
Chica yanına geliyor.
Kapı açık kapalı olduğunda gelemiyorlar mı?
Gelemiyorlar. Ama e, Golden Freddy kapıyı kırabiliyor.
Hangi?
Kapı bile işe yaramaz. Kapının içinden geçiyor.
City.
Ama diğerlerinde bir şey olmaz.
Abi korkuyorum ben abi. Abi korkuyorum ben. Ananı sikeyim. Geliyor. Ananı sikeyim. Ananı sokayım. <laughs> Geldi. Ya geldi ama.
Oyun bitti mi?
Bitti.
Öldün mü?
Öldü.
Ben sana dedim maskeyi tak.
Açtım kapıyı baktım. <laughs> Kapadım.
<laughs> Kapıyı mı açtın?
Ay.
Bu video da burada bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz la. Korktum la. Kapa lan şunu.
<laughs>
Kapa. Stop. Stop.